Yaman, ben seni çok seviyorum. Lütfen bize bir şans ver.
Aleyna. Kalk hemen banyoya git, üzerine bir şeyler giy.
Yaman.
Aleyna bana bir daha tekrar ettirme. Dediğimi yap. Bak ben seni hiçbir zaman istemedim. Tek bir an, tek bir gün bile istemedim. Bunu unutma. Bundan sonra da kendini bu duruma düşürme.
Heh. Ne istiyorsun Allah'ın cezası?
Sen kızıma nasıl seninle zorla evlendim imasında bulunursun ha? Bu anlaşmamıza ters. Ne yapmaya çalışıyorsun? Her şeyi gözden çıkardın herhalde.
Benden uzak durmayı öğrenecek.
Yok ya. Nikahlı karın o senin. Sen de kocalık vazifeni yerine getireceksin. Bu konağa bir çocuk vereceksiniz.
Bak senin kafa biraz gitmeye başladı. Ben ölsem senin kızına elimi sürmeyeceğim.
Ya şu aklın ne zaman başına gelecek acaba Yaman? Feraye abinin karısı. Seviyorlar birbirlerini. Sen de kaderini kabullen artık.
Hı. Senin yazdığın kaderi mi kabulleneceğim?
Önünde sonunda dediğime geleceksin.